Belki bana çok uzaktasın, belki de çok yakınsın. Şimdi dargınız seninle, İnan sen herkesten başkasın. Şimdi dargınız seninle, İnan sen herkesten başkasın.
Affedersiniz.
Bastığınız yeri görmüyorsunuz ya.
Kızımı kaybettim, az önce şurada oynuyordu.
Be- bekçiye sorun.
Anne!
Ben de isterim.
Güleşiver.
Ayşegül!
Anne!
Neredeydin? Seni aramadığım yer kalmadı.
Oynuyordum anne bununla.
Bu ne demek? Adı yok mu?
Sormayı unuttum.
Adı Iraz. Şurada eğleştiler. Birlikte.
Simidi nereden aldın?
Bu kadın aldı.
Bu kadın ne demek? Teyze de bakayım.
Teyze aldı, bana da verdi. Anne biz oynayalım mı?
Uzaklaşmadan oynayın hadi. Oh, yorgunluktan bittim. Üzdü mü seni bizim kız?
Ya ne üzecek? Çocuk işte.
Kız senin mi?
Benim ha.
Buralarda mı çalışıyorsun?
Yok.
Nerelisin?
Çangırı'nın ikiz öreninden olurduk ya. Şimdi nereliyik ben de bilmem gari. Nerede başımızı sokacak bir yer bulursak oralı olacağız.
Sen işçi mi aradın?
Ben mi?
Ha.
Yo, kıza hava aldırmaya çıktım. Bütün gün evde kapalı. Ben çalışıyorum, kız evde yapayalnız bunalıyor.
Başında bir büyük olsa iyi olur ya.
Olur olmasına da... Ayşegül, uzaklaşmayın!
Buradayız anne.
Benimki geçimsizdir ama Iraz mıydı adı? Onunla anlaştı.
Iraz evet. Uysaldır kızım. Kızına eş olsa iyi olur. Diyeceğim, dilimde varmıyor ya. Sana bir zararımız dokunmaz. Iraz eşlik eder kızına, ben de ev işine bakarım.
Yani bizde çalışmak mı demek istedin? Vallahi adam tutacak gücüm yok. Bu zamanda ancak geçiniyoruz.
Demem para değil hanımım. Anlatsam uzun sürer, başını ağrıtır. Hani, nasıl desem, aradığım bir barınak, namuslu bir yer. Boğaz tokluğuna. Kızımla kalı kaldık İstanbul'un ortalık yerinde.
Zor şey, en iyisi...
Evet. Evli evinde, köylü köyünde gerek denilmiştir.
Bunlar ne yapıyor böyle? Ayşegül! Bırak onu bakayım, utanmıyor musun? Hadi bırak onu!
Bırak yesin hanım, imrenmiş çocuk.
Kusura bakmayın.
Ne kusuru hanım, bırak yesin. Al bakalım, bunu da sen al.
Teşekkür et bari.
Çok teşekkür ederiz amca.
Afiyet olsun kızım.
Anne, bu amca da resmimizi çekti.
Kızınızı buldunuz demek.
Niye çektiniz o resmi?
Bilmem. Kızınızın hali çok hoşuma gitti.
O resimden bize de verecek misin?
Önce yıkayıp basmak lazım. Sonra sizi bir daha nerede görürüm?
Çok kolay. Ihlamur altı, yedi numara.
Hadi, hadi Ayşegül gidelim.
Na şurada.
Hadi.
Eve gidelim anne.
Olur.
Resmi getireceksin değil mi?
Getireceğim, söz.
Ana, biz de gidelim. Ben de yoruldum.
Gideriz yavrum. Gidecek bir yer buluruz elbette.
Yoruldum ana, ayacıklarım ağrıyor.
Bacı.
Gel bak oyuncaklarıma.
Kocam öleli iki yıl oldu. Çarşıdaki dostları eksik olmasınlar, götürdüğüm işleri iyi fiyata alıyorlar.
Saz mı çalarsın?
Ben çalmam, söylerim. Daha doğrusu vaktiyle söylerdim. Kocamla evlenince bıraktım. On on beş yıl kadar oluyor.
Sesin güzel demek.
<laughs> Bir zamanlar öyleydi. Bir de plak doldurmuştum ama öyle işte. Sen söyler misin?
Ya, <laughs> tövbe, hiç bilmem.
Köyde kızlar söylemez mi? Bunda kötü bir şey yok ki.
Yok evet. Lakin ben bilmem.
<laughs> Gel sana yatacağın yeri göstereyim.
Anne, anne baksana şuna, benim bebeğimi aldı. Bunu veriyorum istemiyor, çirkinmiş bu. Adını da Iraz koydum, kızdı.
Ver onu biraz.
Zarar yok Ayşegül. Madem onu sevdi.
Ama Suzi benim bebeğim.
Şimdilik onda kalsın, gene senin o. Hadi gel gidelim. Şurada yatak olacak. Kerevetin üstüne serersin. Musaf, rahmetlinin anasından kalma. Çarşafları da aşağıdan alırsın. Yarına bir tane daha yetiştirirsem iyi olur. Gördün ya, pek adam tutacak halim yok.
Sen sağ ol hanımım. Paranın ne kıymeti olur?
Şu çileği açıver. Kimin kimsen yok mu İstanbul'da?
Var. Var ya, hemşeriler. Allah razı olsun. İki ay kaldım yanlarında. Sonra oğlunu everdi. Bir de dayısı oğlu geldi köyden. Eh, iki göz bir yer. İş buldum dedim. Ayrıldım.
Bir vakit emmimin eltisi olur, onun yanında eğlendim. Ee, gelene git denilmez denilmiştir. Lakin faydasız baş mezere yaraşır. Utandım. Yedi nüfus, yedisi de çalışır. Kaptım ırazı, vurdum kendimi İstanbul'un ortalık yerine.
Ne yapmaya geldin peki memleketi bırakıp?
Bizimkisi göçe niyet etmiş. Nesi var ise sattı, savdı, geldi İstanbul'a iş tutmaya. Üç yıl sonra haber salmış, ırazı kapsın gelsin diye. Geldik. Geldik ya, haber saldığının ertesi ölmüş meğer.
Vah vah! Peki dönsen?
Köy yerinde ne yaparsın tarlan neyin olmadıkça? Kadın başıma nişlerim. Ana baba göçmüş, kardeşler gurbette.
Şu çileyi uzat bana.
Bitince nasıl takılır bu?
Şuradan ipliği alırsın, şunu da böyle takarsın, bunu da çekersin. Yarın erkenden çarşıya gitmek lazım.
Ben kıza bakarım. Sen gelince...
Bilmem. Yatsak iyi olur. Ben yoruldum.